Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Survivor serisi çekeceğim. Hemen başlayalım, iyi seyirler. Köyde doğdum, çok şanslıyım. Bir dakika, köyün demircisi nerede? İlk oradan eşya alayım. Abi bayağı şanslıyım ya. Köyde doğmak nedir abi? Bir dakika, spawn point çekeyim, ölürsem bu evde doğayım. Çünkü burası benim evim olacak. Şimdi buradan alayım eşya. What? Oo. Abi cennete gel. Cennetteyim abi, bu ne? Yes. Bunu giyeyim. 3 obsidyen var, tamam. 8 iron, 5 tane elma, 3 tane ekmek, tamam. Kazma, balta, kılıç yaparım ben bunlarla. Bakalım. Bir dakika. 14 tane domuz eti, 14 tane tavuk eti. Bak seni sevdim ha ben. Ama domuz, tavuk falan bulmak zor. Çünkü sen yavrusun ve koyunsun. O yüzden sana bir şey yapmayacağım. Bir dakika. Neyse ben odun keseyim. Her zamanki Survivor gibi. Ama bu sefer köyde doğdum. Her zamanki gibi olmadı bu. Tamam. Şunlarla crafting table falan yapayım. Crafting table, sopa. Ağaç ev yapacağım. Ama bu 7. Ama Survivor'da ölmemek için bunu yapacağım abi. Bunu yapmak zorundayım çünkü. Şunu alayım, şunu alayım, hayır. Kılıç yaparım ben. Baştan. Neyse ben madene başlayayım. Bir dakika. Ağaç ev yapacağım ben. Arkadaşlar. Şunu ben bir kırayım. İlk evimi ayarlayacağım. Ama güzel bir ağaç değil de boş ver. Şimdi minik bir ev yapacağım. Bir dakika. Şuraları kalsın da. Buralarını kıracağım. Şurası kırsın da.
Çok sıkıntı olur. Niye? Çünkü game mode'da olur. Nasıl ağaç ev yapayım? Bana bunlar düşmüyor ki. Boş ver, ben bu evi bir şekilde saklarım. Game mode'dan çevresini ağaçla kaplarım ya. Ama hack değil arkadaşlar. Ağaç ev yapmak için bu gerekli. Bu evde sadece yatak, crafting table falan olacak. Crafting table buraya. Bir dakika, niye koyuyorum? Ha. Tamam, yatağı da buraya koyacağım. Bir de fırın olacak, tamam yani. Bu ev bana yeter şimdi. Dünyanın en minik evi gibi. Ev çok kötü olacak da. İkinci seride full eve özenirim. Şimdi bu seride gelişeceğim. Öbür seride ev falan yaparım. Sonra elmas falan bulmaya çıkarım. Öyle şeyler. Daha fazla Survivor serisi gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ve ne videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Tamam, iyi. 3 ağacından kalan. Ha, tamam. Abi bildiğin merdiven lan. Evime merdiven var. Evim kapısız olacak. Şunun çatısını yapmayacağım. Evin. Şuraya. Son bir blok daha uzatacağım. Ya da yok, bir blok daha uzatayım ya. Tamam, yeter. Şimdi koyun. Chest, fırın. Şimdi taş kazma işine geç. Evimin yakınında maden. Tamam. Kömür bulmam lazım meşale için. Yani çok fazla aşağı inemiyorum. Meşale yapamadığım için. O yüzden kömür çok ihtiyacım var. Ah, işte buradan daha fazla aşağı inemem arkadaşlar. Bana kömür lazım.
Tamam. Buraya. Buraya. Şuraya. Ve buraya. Parkurla bu eve giriliyor. Şimdi fırın, ocak. Şunları çıkar. Şuraya. Bunu. Sopa da yapayım ya. Ama şu an odunum yok. Ve ben buraya niye girdim? Bir dakika. Sopa. Kılıç. Burası şimdilik açık kalsın. Altı odun yani iki tane odun. Tamam, bakalım. Oldu. What? Niye koyulmuyor bu? He, tamam. Demek öyle. Şuradan koyayım. Tamam. İyi. Ama hiç eve gerek yok. Benim kasılmam lazım. Bir dakika. Başka yerlere bakacağım. Belki burada kömür vardır. Oha. Ah tamam. Yes yes yes. Tamam. Çok iyi bildim. Direkt kömür çıktı. Taş yerine. Oho. Arkadaşlar burada sonsuz kömür var.
Tamam, 20 tane yeter. Ağaç kırayım. Meşale. Hop. Meşale. Full meşale yapacağım. Yok, bu kadar da beklemiyordum. Allah, akşam oluyor. Kim beni yenecek ulan? Bir dakika, ilk köyü koruyayım. Köylü zombi falan olmasın. Şimdi başımıza bela. Yanıma geleyim, şunları envantere koyayım arkadaşlar. Kazmayı çıkar. Sopayı çıkar. Bir envanterim güzel dursun. Zombiler nerede bakalım? Ben buraya nasıl geliyor? Köylüye bak, korumalı ev yap. Abi yap. Abi creeper ya. Bir vur, kaç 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 kaç. Vur kaç kaç kaç. Vur kaç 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 kaç. Vur ve öl. Aa, koyunmuş. Ben de zombi sandım. Evet arkadaşlar. Hiç zombi falan yok burada. Acaba niye? Ne oluyor lan, toplantı mı var? Bir dakika, ödül toplantısı arkadaşlar. Galiba siz nasıl zombilerden korunurum diyorsunuz. Nasıl biliyor musunuz? Aynı şimdi benim giremediğim ev gibi yapacaksınız. Ama ben toprak koydum. Oraya zombi gelebilir. Bir dakika. Bunun gibi ev yapacaksınız. Zombilerden ve insanlardan korunabileceksiniz. Ben hariç, ben zaten kötü bir şey yapmıyorum. Ben kimseyi öldürmem. Yani ve ben kimseye vurmam. Değil mi köylüler? Şahitlerim var. Aa, yok, creeper değil köylü. Lan ne oluyor lan sana? Kim artık seni oğlum? Allah. Kimsin oğlum sen? Ne oluyor? Allah. Oo, bu ev kat Ver şunu. Köylü dur, seni kurtaracağım. Vur vur öldü. Yes. Barutu aldım arkadaşlar. Yine apple yiyeceğim. Elma bitti bir dakika. Yok lan, zehirleniyorum. Bunu at. İskelet var. O creeper da var abi, ne oluyor? Nasıl? Hayırdır? Hayırdır abi? Ne oluyor oğlum? Kaça kaç dalıyorsun lan? Git git, patlama. Senle ben TNT yaparım. Oo. Ya patladı ya. Yemek mi? Köpek yaparım. Kurt. Ya evcil hayvanım olacak. Ya bir gelme ya. İnsan yemek yerken böyle yapılır mı? Allah. Lan öleceğim öleceğim, dur. Ya, zombi bir yürü git. Creeper sen de. Bir tane de sana oturtacağım. Lan köyleri zombi yapmayın. Köylülerden ne istiyorsunuz lan? Kendiniz gibi pis mi yapacaksınız onları? Oğlum. Korkmuyorum lan ben senden. Allah öleceğim lan. Ye tamam. Ekmek ekmek yiyeceğim, ekmek. Yemek yiyorum, bir vurmayın. Vurmayın. Korkudan yemek yiyemeyeceğim lan. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Annem çağırdı. Hayır. Nerede lan o? Lan terbiyesiz. Allah Allah. Vurma lan yemek yerken. Tamam, bu ev güvenli. Bir on... Bu ne ya? Bir dakika, zora alayım ya. Biraz daha level kasarım. Zor bu. Normal değil, zor. Oh. Ne oluyor? Ama siz ne dolaşıyorsunuz lan? Evinize evinize. Bir dakika. Çiftçi yemek mi? Tamam. Abi zombi falan yok. Yok.
Hayret. Tamam. Şimdi 16 tane buğdayım olursa çok güzel olur. Burada olgunlaşmış yok ki. Evet. Şimdi buradan şu olmuş, bu olgunlaşmış, bu olgunlaşmış. Bu. Bu. 13 tane. Lan bir tane, 3 tane daha yok muydu? Gel, gel. Gel. Seni pişireceğim. Kim lan o? Ben bir şey gördüm. Aa, evin çatısında zombi var. Bütün köylülerin dikkatine. Evin çatısında zombi bulunmuş. Bu evin kapısı yok. Ha. Bu ne ya? Ve zombi buraya nasıl girdi? Uçarak mı? Ha, evin üstüne spawn olmuş. Gel komşu olalım mı? Gel kanka. Ha. Güzelce bir şey diyorum lan. Seni uyarıyorum. Bunu sen 6 level 2 tane iskelet mi? O biraz zor da. Boş ver, ben PvP yapayım. Bir sonsuzluk yayım olsa var ya, kimse beni yenemezdi. Evet arkadaşlar, şimdi buğday kıracağım. Birazcık zümrüt yaparım. Evet arkadaşlar, annem çağırdı, devam ediyorum. Tamam, 16 tane buğday kesin oldu, tamam. 17 tane oldu hatta. Tamam, bir tane daha zümrüt. Kim kavga ediyor? Aa, köylü kaçıyor. Dur köylü, yardım edeceğim ben sana. Kimsiniz lan siz? Oh oh baya oh oh. Allah, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Abi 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 abi. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Oh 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 oha arkadaşlar. Abi ben bunu nasıl yeneyim? Ne yapacağım aga? Abi yapma. Allah'ını seviyorsan. Bu ne lan? Vurma. Abi bir tane şöyle bir. Bir tane daha var. Bunlar yanmıyor. Bir tane buna. Bir tane buna. Bir tane daha buna. Bir tane. Bir tane buna. Bir tane buna. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Bir Çak bunu. Bir tane. Bir tane. Abi. Yeter, yeter, yeter. Yeter onları. Tamam. Sen de. Aa! Proymuş lan. Ya daha orada iskelet var ya. Yemeğim de yok. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bir dakika, şuradaki zombiyi de yeneyim, öyle videoyu bitireceğim. İnşallah zırh çıkar. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.